Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız ve bazı hileleri göstereceğim. Ve kanala like atmayı ve abone olursanız siz çok sevinirim. İlk önce gelin bir kutu açalım. Abone olup like atarsanız belki güzel şey çıkabilir arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. Hemen arkadaşlar. Ve bu videoda size güzel yerleri de göstereceğim. Oo, Leopard arası sanki daha güzel oldu. Yani arkadaşlar ilk bir kap şuradaki gizemli yeri gösterelim. Tırmanalım. Burası değil. Biliyorsunuz önceki videomda buzun altına geçmeyi yapmamıştım değil mi? Evet. Yapmamıştım. Onu da görüyorum ama bakın burada bir delik var. Bakın. Orada kilitli bir ayı var arkadaş. Var. Aslında burada açam. Aslında arkadaşlar bu yapamıyoruz. Gelen size yani Kar Vadisi açık olanlar buraya yapabilir. Gelin size hemen buzun altına geçmeyi süreyim. Ondan sonra speedrun nasıl yapılır göstereceğim. Gördüğünüz gibi buradan düdük emotunu kullanıp böyle pardon, düdük emotunu kullanıp böyle yaparsanız gördüğünüz gibi buraya geçmiş olursunuz. Hemen şöyle yaparsanız böyle gelmiş olursunuz. Böyle yapmış olursanız çıkmış olursunuz. Arkadaşlar bu arada çıkan diğer videolardan da izlersiniz. Şimdi size bir gelin hemen size bir şey göstereyim. Yeni öğrendim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Geçeriz. Aa, hayır arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Oo, hop, hop, hop. İlk speedrun'ı Kar Vadisi'nde yapalım. Yakınız. Bir saniye. Seçeneklerden alta inip oynanıştan sayıcı açarsanız bu altın ayıları almış olursunuz. Hemen bir tane yapacağım. Allah pardon. 14 arkadaşlar. Bu arada 10 20'yi falan aşmamalı bu arka. Ha, hop. Ben kurtaramadım ama siz kurtarırsınız. Gelin. Hemen bir seviye yeniden başlayalım. Yeniden kurtarmaya çalışıyorum. Takipçilerim için hop. Şöyle hemen hop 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 hop. Yok arkadaşlar, olmadı. Neyse biz ayı köyüne devam edelim. Geri dön. Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar.